Bodrum Belediyesi'nin ilçenin kronikleşen sorunlarını çözmeyi hedefleyen çalışmaları sürüyor. Pandemi sonrası hızla artan ilçe nüfusunun ihtiyaçlarına yönelik çalışmalar da aralıksız sürüyor. Bodrum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçe genelinde başta kronikleşen sorunlar olmak üzere belirli bir plan doğrultusunda Bodrum sokak ve caddelerini yenilemeye devam ediyor. Ekipler bu kapsamda özellikle taşkın sorunlarını önlemek için başlatılan çalışmalarda son 2 yılda 14.250 metre yağmur suyu hattı döşedi. Özellikle ilçe merkezinde yürütülen yağmur suyu hattı çalışmalarının ardından sokak ve caddeler yeniden ele alınarak genel olarak parke döşeniyor. Aydem'le yürütülen çalışmalar kapsamında elektrik hatlarının da yer altına alındığı cadde ve sokaklar yeni görüntüsüne kavuşuyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri 2 yılda gerçekleşen çalışmalarda 218.170 metrekare parke yol döşerken 32.079 metrekare bordür döşendi. Ekipler eğimi yüksek bölgelerde ise beton yol çalışması gerçekleştirirken bu çalışmalarda da 132.070 metrekare beton yol çalışması yapıldı. Genellikle yeni açılan yol çalışmalarının çevresinde imal edilen perde ve taş duvar çalışmalarında ise 9600 metrekarelik çalışma tamamlandı. Son 2 yılda 32.890 metre ham yol açılmış olup asfalt yol çalışmalarında ise 122.684 ton asfalt kullanıldı. Asfalt yama çalışmaları kapsamında 8.150 ton rotmix asfalt kullanıldı. Ayrıca 545.182 metrekare sathi kaplama asfalt çalışması tamamlandı. Bodrum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri turizm sezonu öncesinde özellikle turizm merkezlerindeki çalışmalarını hızlandırdı. Bu kapsamda Bitez'de Aydem ve Telekom tarafından yürütülen altyapı çalışmalarının tamamlanmasının ardından Bodrum Belediyesi ekiplerince başlatılan üst yapı çalışmaları devam ediyor. İlçe merkezinde yürütülen çalışmalar farklı mahallelerde devam ederken Turgut Reis ve Yalıkavak genelinde de çalışmalar devam ediyor. Bu kapsamda 2021 başından bu yana 2478 metre yağmur suyu hattı, 53.470 metrekare parke yol, 13.000 metrekare bordür, 30.500 metrekare beton yol, 500 metrekare perde duvar, 1250 metrekare taş duvar, 4171 ton asfalt imalatı tamamlandı.